Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz oynuyoruz da benimki lag'a girdi. Heh, çıktı tamam. Abi benim eşyalarımı alma. Çık bakayım. Demir ayaklık iki tamam. Abi hepsini de bırakmışlar. Neyse. Bakayım. Abi yine oyunu zor al. Belki aynı zombi yine gelir.
Aynen.
Oyunu çabuk zor al. Geri full zor. Full zor. Ha o. Zor, en zoru al. Tamam, ben o zamana kadar şuradan yine ağaç kazacağım. Çaldım ağacı. <laughs> Ay çal alcı çaldım diyorum. Ee, şu ve demir. Ha tamam, pardon, yok bir şey. Tamam. Ben demir ne? Aa! Yanlışlıkla yine sticks yaptım. Malım ben. Zombi geldi mi?
Hayır.
Bakayım. Çık bakayım oradan. Zombi şuradan gelmişti. Bu arada ne zombisi diye soracak olursanız az önce biz oynuyorduk. Çok elametli bir zombi geldi valla. Uuu, ben tarla buldum. Böyle elametli elametli zombiler geliyor işte oyunda da.
Burada benim.
Tamam. Senin olsun baby.
Buradan bir şey çıkmıyor dersen çok şeyler çıkıyor. Ekmek yapabiliyoruz ve ekmek çok can doğuruyor arkadaşlar.
E tamam. Havuç da.
Arkadaşlar izlerseniz Batu, Bat, Batumuz burada iki tane havucu unutup gitti.
Bana ne? Arkadaşlar gö- o koyun benim. Aç.
Tamam.
Neyse al sende kalsın, istemiyorum yününü. <laughs> Aa şurada bir tane daha koyun var. O da benim.
Abi ben şeyleri kazacağım.
Bal kabağı da var burada. Ben bal kabaklarını alacağım.
Aa gerizekalı.
Bal kabağı.
Sana seni çok pis trolleyeceğim.
Bana ne? Ben bal kabaklarını alacağım.
Sen bal kabaklarını al. Al al. Çok güzel yapacağım ben seni şimdi. Sen on saat kö şey, koyun ara.
Yapacaksın mı?
Ben sana hemen köyden halledeyim.
He, köyün üstündeki şeyi alacaksın değil mi?
Köyün ışıklarındaki yünlerini.
Torçları sonra bir yere koy.
Evet. Çok karanlık olur yoksa.
Yerlere falan koy. İki tane bal kabağı aldım. Yanan bal kabağı yaparız bir sürü evlat. Aa ben bir tane daha burada koyun buldum. Çok seksi. Oh bacağım ağrıdı anne, düştüm ya. Oo iki tane koyun var burada. Tamam bunlar benim. Bir tane de koyunun yavrusu var, gri. Ha, beyaz koyunun gri yavrusu var. Ah heh, aldım. İki ve o koyun benim şurada. Uaa! Uç. Ha, tamam. Benim üç yünüm var. Tamam benim bir yatağım, bir tane yatağım oldu. Senin yatağın var mı? Aa domuz. Aa abi domuz, yanlışlıkla havuç yiyordum. Elime domuz geldi. Dur kesme.
Bir yerden iskelet sesi geliyor ama hadi hayırlısı bakayım. Eğer zombiler yanmıyorsa kesin zırhlıdır.
Okçu, okçu iskeletten de zırh çıkıyor.
Biliyorum. Ay bak, eğer şey zombiler falan güneşte yanmıyorsa onlar zırhlıdır. Çünkü kafalı kafalıktan dolayı yanmıyorlar.
Evet.
Onu biliyorum. Çok güzel bir bilgi ya bu. Bence akşamları şey al. Zora al. Kapat şimdi. Zordan çıkar. En şey al ki açlık olmasın.
Canımız da olsun. Bari.
Aynen, çok seksi. Dur ben şuradan biraz... Abi ben artık ağaç kazacağım vallahi. Yalnız bir dakika bir dakika trollendin Yiğit.
Kaç tane odunun var? Niye?
Yiğit sen trolleneceksin.
Niye?
Birazdan görürsün ebeveynim.
Ben oradan dört tane aldım ki.
Bana ne lan? Bir iki. Yiğit çok pis trolleneceğim, söyleyeyim sana.
Ne oldu ki?
Allah aşkına birazdan benim elimdeki itemlere bak, tamam mı? Şimdi değil bak, küserim.
Neyleri?
İtemlere birazdan bak dediğimde bak. Sakın benimle gelme.
Ha, kaç tane olacak acaba?
Birkaç tane. Sakın gelme, küserim. Dur böyle dikizleyeyim de. Abi git. Abi bak küserim abi ya, gelme. Hmm. Abi git ya.
Ya ben, ben şuradakileri alıyorum.
Hop tamam. Hop tamam. Şimdi şunu crafting table şuraya bir koy. Şimdi hoppa. Yes baby. Git lan.
Sen oradan nasıl çıkacaksın?
Görürsün, çık abi. Buradaki demirlerin hepsi benim. Bana ne abi?
Gerisi.
Ben buldum.
Tamam.
Sen de başka bir yer bul. Ben burayı biliyordum önceden de. Ha. Troll face.
Dur ben bir yer bulacağım da.
Seni trolleyeceğim. <laughs> Ben bir yer bulacağım da seni trolleyeceğim.
Ben önce odunlarla bir crafting table yapayım.
Bende crafting table var.
Ne yapayım? Kaç tane odun var sende?
Beş tane.
On tane.
Bana ne, ben şimdi giderim bir altmış dörtlük odun toplarım ha. Crafting table'ımı yukarıda unuttum. Eşek. Neyse çıkarım ki ben yukarı. Ha, troll face.
Önce
Aa bak crafting table buradaymış.
iron kılıç, bir tane kazma, havuç.
Ana. <laughs>
Elimi düzlüyorum, gülme.
Hayır havuç dedin ya. <laughs> Aklıma çok komik, komik bir anım geldi.
Havuç.
Havuç. Karos. Abi benim şu an kaç demirim var sence?
Nereden biliyorum?
Say bir söyle, sayı söyle kafadan at.
on altı.
Oo abartma. Düş düş düş.
Düş biraz. Belki bulursun. Aa, burada lav da. Oo, burada kömür de var. Bekle, hep tüm demirleri toplayayım sonra söyle. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı?
Vallahi ben çok iyi bir yer buldum.
Lan orası benim yerim işte. Çık. Çık abi.
Tamam ben, ben buralara gidiyorum.
Tamam oral bakayım. Eğer lav varsa oralar da benim abi. Ha, oraları alabilirsin işte.
Demir var ki. Ana dur.
Tamam bana ne?
Lan crafting table'ımı yukarıda unuttum. Seninki yanında mı?
Evet.
Bir koysana.
Nereye? Bir dakika.
Koy şuraya. Ben yaparım. Allah.
Bok çukuruna mı düştü? <laughs> Neredesin?
Hadi koy koy koy. Şuraya koy. Hemen önüne koy. Bir yere koy işte tamam.
Hop.
Önce sticks yapayım.
Crafting table benim.
Lan kazma yapamıyorum.
Ay çok yazık. <laughs> Abi ben burada kömürler benim ha.
Kazma yaptım. Tamam. Alabilirsin.
Neyi? Alırım birazdan. Tam tahmin et kaç demir var bende?
on altı.
Bakayım dur.
Yeraltı suları buldum.
yirmi bir.
Anam. Ne?
Abi orada lav varsa onun yanındakiler benim bak. Çünkü oradaki lav ben biliyordum. Ha, ezik yanlış yere gitti.
Ne yapayım?
Aslında o da doğru. Ne yap yani? Kaç cobblestone'um var?
Aa, lav buldum. Hii.
Lan o lav benim işte.
Bak suyun içinde lav var.
Bakayım bir dakika, belki benimdir. Ha sen alttasın lan. Benim olmayabilir bakayım. İlk bölümde daha madene giriyoruz. Yok lan benim değil.
Aa, bir tane daha lav buldum.
Hangi lav orası?
Yine altta. Oo, çok büyük.
O lavla su karışımı.
Aa, demir buldum.
Ben bakayım. Ben yanlar.
Yanarsam.
Ben yanlara bakıyorum.
Aa, bir lav daha buldum. Hii.
Oğlum adam lav çukuruna düşecek ya. Aa senin.
Obsidyene bak.
Hani? Oha. Oğlum burada bir sürü su var.
Hayır. Hayır. Öleceğim.
Neden?
Aa, demir buldum. Abi ben buradan nasıl çıkacağım acaba?
Aa ben çıkış yolunu biliyorum. Ve senin ismine doğru geliyorum.
Geliyor musun?
Geliyorum. Aç. Aa demir.
Lan çocuk demiri demir çukuruna düştü. Demirden boğuluyor.
Ay yardım edin. Burada bir çok demir var. Aa bir tane daha demir. <laughs> Fuck you.
Aa dur dur.
Abi crafting table'dan bana bir kova yapsana.
Abi altın. Altın benim. Gördüm vallahi abi.
Tamam ben üstte bir tane altın buldum. Bak ben senin üstü, üzerinde buldum.
İşte onlar benim işte. Ben buldum onları.
Abi alma bak.
Ya abi altınlar benim.
Abi senin üzerinde var.
İşte onları gördüm ben.
Kaç tane gördün?
Şu ana kadar iki tane var abi.
Ya.
Onları gördüm abi.
Öf ya ben de gördüm. Abi bölüşeceğiz zaten, biri benim.
Ya hayır abi ben, ben buldum.
Oo çok güzel aydınlattı.
Abi sen sende iron kazma var mı?
Yok.
İşte iron kazmayla kazılıyor. Buradaki demirler benim. Bir.
Bende iron yok. Bir tane iron var.
Beni ilgilendirmez.
Ben ben bir tane iron koyuyorum. Bak şu benim.
O.
Bak ben bir tane iron koydum.
Tamam ko al al. Tamam.
Tabii bir tane iron'la ne yapacaksam.
Abi lak. Hop iki.
Ben ne yapacağım ki bir tane?
Hadi son bir tane. Daha işin yoksa altını ısıt.
Abi altın bir şeye yaramıyor. Altın şey.
Emin misin? Daha çok şey Diamond'dan daha hızlı kazıyor.
Evet. Diamond'dan daha hızlı kazıyor olabilir ama Diamond'dan daha hızlı bitiyor.
Tamam daha hızlı kazıyor. Bir, iki, üç. Hepsini aldım galiba. Yok. Şurada bir tane daha kalmış. Bırak lan. Abi onların hepsi benim.
Sticks. Abi bak ben yapmana bir tane yardım ettim abi. Bana iki tane üç tane gerek.
Ben tüm şey fırınımı alıyorum ben.
Ya abi sticks'imi de aldım. Ver sticks'imi.
Al sana bir tane sticks. Kaç tane sticks koymuştum? Ben bir tane veririm. Oha! Abi gene nasıl bağlanmış bunlar?
Ne?
Abi! Altın, ben buradaki altınları kazmıştım, yeniden olmuş. Abi üç altı tane altınım oldu. Aa çok güzel lag. Güzel lag buldum.
Buralar da öyle oldu ki.
O crafting.
Ya bana demir lazım ya. Ben çıkıyorum.
Nereden?
Oralara gitme, orada hiçbir şey yok. Benim gittiğim yerlere gitme, ben çıkıyorum.
Ben zaten gideceğim. Nereden?
Yukarı çıkıyorum.
E ben de zaten yukarı çıkacağım. <laughs> Abi çıkamıyorum. Çok su var. Şu su kaynağını kapatmalıyım. Ve anan. Tamam kapattım. Sıkıntı yok. Tamam oradan çıkılmıyor. Ne yapıyorsun? Önümden bir çıksana Yiğit.
Dur çık.
Abi önümden bir çık. Vuracağım şimdi.
Ya çık, ben bir şey kazacağım.
Tamam kazarsan kaz. Ben çıktım valla. Abi önümden çıkar mısın? Hoppa. Oo!
O demir, demir abi ben buldum, çık.
Ben o dedim.
De ben de demir buldum dedim. Çık abi ya.
E ben o dedim.
Çık.
Tamam lan al demirine kalmadık. Bende zaten yirmi bir tane dolu dolu var.
Tamam bende daha dört tane oldu.
Ben burada çıkışı buldum valla. Aa, aa kömür.
O demir.
Aa kömür.
O demir.
Kömür.
İyi demir buldum.
İyi kömür vallahi. Zaten kömür hep çok oluyor neredeyse.
Aynen, en fazla kömür var.
Ah, ah Gravel düştü üstüme. Oh be. Son anda kurtuldum, çık. Buradaki şeyler benim.
Tamam abi, ben yukarı gidiyorum. Lan.
Aynen gravel tap kapattı önünü değil mi?
Evet.
Hadi ben de yukarı gideceğim artık. Ah çık çık çık. Çık lan. Lan nasıl bir şey bu? Çıkamayan kazma bul. Eh. Ben parkur tarzı bir şey yapmışsın sen. Lan ben nereye düştüm? Shift'teymişim. Tamam. Ben gidiyorum, çık.
Ben de kırayım.
Ama sende blok yok ki.
Blok yok.
Abi önden çıksana, az kenara kaysana bir. Bak vuracağım şimdi yanlışlıkla. Abi az şu tarafa git. Heh, tamam gidelim.
Ah.
Allah.
Lan abi beni burada bıraktın.
E ben zaten yol yapıyordum ki kendime. Yalnız biz yukarı çıktığımızda üstüme lav düşmesin.
Lan abi bıraktın beni burada ya.
Abi kaz.
on saat koyuyorsun.
Yanından koy. Yalnız ben üstüme lav çıkacak diye korkuyorum.
Ben de beni burada bıraktığını.
İnşallah çıkmaz abi lav.
İnşallah çıkar.
Ama beddua okuyor ya.
Ya ben çıktım.
Lan. Abi. Beni de attı oyun. Oyuna gir.
Abi beni orada bırakırsan. Aman.
Mal kreatif yapma. Ya ne diyor? Allah'ım. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar. Gelecek görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.